Eski Türk dilinden tarama sorularını çözmeye devam ediyoruz. Yine bize bir parça vermiş ve bu parçada aşağıdaki türlerden hangisi yoktur demiş. Okuyorum parçayı. O ayıttı, ay sözü tatlı, yüzü kutlu, özü kamil, benim aybım iner köptür. Beni ben tek kişi bilmez, bana sen rastın ayıttın, erür men ayıbıma kayıp. Şimdi e, şıklara baktığımızda öncelikle ilk dikkatimi çeken dönüşülük zamiri oluyor. Gördüğünüz gibi dönüşülük zamiri öz burada kullanılmış. Edat olarak tek gibi anlamına gelen edat kullanılmış. Bu da var. Zarf fiil demiş. Bakalım zarf fiil var mı burada? Bu bir dursun. Türemiş fiil demiş. Ayıptı derken aymak söylemek fiil kökü. T fiilden fiil yapan ettirgenlik eki. T ise üçüncü tekil kişi belirli geçmiş zaman ekiydi. Dolayısıyla türemiş fiil de var. Tamlayanı ile tamlananı yer değişimi sıfat tamlaması diyor. Evet. Sözü tatlı derken tatlı sözlü tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş. Yüzü kutlu derken kutlu yüzlü tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş. Özü kamil derken kamil özlü tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş. Dolayısıyla bu da var. Verilen cümlede zarf fiil eki bulunmamaktadır arkadaşlar. Ne diyor? Parçada altı çizili kelimenin türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ol ayıttı, o ayıttı, ay sözü tatlı, yüzü kutlu, özü kamil, benim aybım iner köptür. Köp çok demek biliyorsunuz. Yani isim soylu bir kelime. Sondaki tür eki ise bildirme eki olarak karşımıza geliyor. Çoktur diye çevirebiliriz. Verilen cümlenin yüklemi isim soylu olduğu için biz buna ek eylem diyoruz. Bu yüzden doğru cevabım E seçeneği olacak. Ne diyor? Yine yukarıdaki numaralandırılmış kelimelerden hangisi fiilimsidir demiş. Bakalım. Ol hocalarının ulusu bularını çıkargan kişiye. Buradaki gangen sıfat bir ekini görüyorum. Bir olmayanları hemen eliyorum. Yani C ve E seçenekleri elendi. Yüz altın ayıttı. Kimeçi düşüp birini halas etkinçe biri öttü. Burada gördüğünüz gibi kimeçi derken burada ne e, ve çiğ kullanılmış. Fakat bunlar fiilimsi ekleri değildir. Etkince derken gınça ginçe ekine karşılık gelmiş. Öyleyse cevabım bir ve üç olacak arkadaşlar. Buraya yanlışlıkla dört yazılmış. bir ve üç olacak. Yani çıkargan sıfat fiil, etkince ise zarf fiildir. Doğru cevabım A seçeneği. Ne diyor? Bize bir ifade vermiş. Bu ifadede alta çizili kelime için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Anındaki ömrünün bakiyesi kalmamış kim sen ana tutmakta tehir kıldın. Tehir kılmak, kılmak yardımcı eylemiyle kurulmuş bir birleşik eylemdir. Biliyorsunuz Türkçe'de, eski Türkçe'de ve Orta Türkçe'de özellikle boğmak, kılmak, kışmak gibi yardımcı eylemlerle kurulan ve öncesinde isim ve sıfat alan bir birleşik eylem yapısı vardı.
Bunun dışında asıl fiil A, I, U'dan oluşan zarf fiil ve tasgiri fiillerden oluşan bir bileşik eylem yapısı vardır. Burada kılmak yardımcı eylemiyle oluşturulmuş bir bileşik eylem vardır. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneği olacak. Aşağıda verilen cümlelerden hangisinin yüklemi tür olarak diğerlerinden farklıdır demiş. Bakalım. Rumeni tevege mindürdü. Burada gördüğünüz gibi mindürdü türemiş bir fiildir. Minmekten mindürmek, yani fiilin ortasındaki dür ettirgenlik ekidir. Meyli muna artukrak edi. Gördüğünüz gibi artukrak daha çok idi diye çevirebiliriz. Bu isim soylu bir yüklemdir. Men aytım fiil soylu. Sadakallahül azim. Zaten biliyorsunuz bu yüklem olarak kullanmıyoruz. Bu da fiil soylu. Oloklan egeç yagrınıma agır kamçıları indirdi. Burada da yine gördüğünüz gibi türemiş bir fiil karşımıza çıkar. Fiilin ortasındaki dür ettirgenlik ekidir. Beline altın kılıç baklap hizmet için turgay dediğimizde gayge gelecek zaman ekini almış bir fiildir. Bu da fiil soyludur. Fakat B seçeneğinde özellikle e, bildirme ekini almış ve isim soylu bir yüklem olarak karşımıza çıkan artukrak edi bulunmakta. Bu yüzden doğru cevabım E seçeneğidir. Yetkenince güçün könül yapkıl cümlesinde altı çizili kelimenin türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Gördüğünüz gibi yetkenince derken gangen sıfat fiil eki, ınça, sıfat, ınça ekiyle birleştiğinde kalıplaşmış bir zarf fiil eki oluyordu. Bunu biz aynı şekilde e, pek çok kullanımda görüyorduk. Madın, mayın gibi ifadelerde. Bu yüzden de doğru cevabım zarf fiil olacak. Ganınça, gelince zaten Türkiye Türkçesinde de kullanırız değil mi? Eve gelince bunu yaptım gibi. Buradaki gangenin zaten zaman içerisinde Türkiye Türkçesinde düştüğünü görüyoruz G'nin. Bu yüzden doğru cevabım C olacak. Ne diyor? İfadesinde altı çizili kelime aşağıdakilerden hangisini almıştır demiş. Bakalım. Biri sultan hizmetine mülazım dagı biri kez etmekin yeredi. Etmekin derken gördüğünüz gibi burada makmek isim fiili, i üçüncü tekil iyelik eki, ne ise iyelikten sonra gelen belirtme hali ekidir. Bu yüzden doğru cevabım A seçeneği olacak. Yani ben bunu şu şekilde ayıracağım. Etmek fiil kökü, mak isim fiil, i üçüncü tekil iyelik eki şıklarda iki vermiş. Ne ise iyelikten sonra gelen belirtmedir. Bu yüzden de A seçeneğine gidiyorum. Numaralandırılmış kelimelerden hangisi zamirdir demiş. Bakalım. Sen ne için işlemezsen, kim hizmet horlukundan kurtuldaysan. Burada gördüğünüz gibi sen kişi zamiri, işlemezsen derken geniş zamanın olumsuzunun Z'nin S'ye sedasızlaştığını görüyoruz. Fiilden sonra gel geldiği için kişi eki olarak kullanılmış. Bu değil.
Kutulgaysen derken gaygey gelecek zamandaki yine fiilden sonra kullanıldığı için buradaki sen kişi eki olarak kullanılmış. Bu yüzden de doğru cevabım yalnız bir olacak. Çünkü iki ve üçte verilenler kişi eki olarak karşımıza çıkar. Özellikle bu e, zamir kökenli kişi eklerinde sınavda eğer karşımıza çıkarsa bir fiilden sonra kullanılıyorsa bunu biz kişi eki kabul ediyoruz. Bu yüzden de A seçeneğine gidiyorum arkadaşlar. Temür kökken bilek min yurla yaşlı ifadesinde altı çizili kelimeyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Tökmek fiil kökü zaten. Gamgenin sıfat fiil eki olduğunu biliyorum. Dolayısıyla verilen ifadede zaten tökken bilek sıfat anlaması olduğu için gamgen ekini de aldığından dolayı sıfat fiildir arkadaşlar. E seçeneği doğru seçeneği. Ne diyor? Bir ifade vermiş. Bu ifadede aşağıdaki eklerden hangisini almış bir kelime yoktur demiş bize. Bakalım. Bilirsen kim cihanın meclisinde tutar erkek kadehli rast saki. Bakıyoruz. Önce şıklara belirtme hali eki demiş. Kadehli derken niye belirtme hali eki? İlgi ekine bakalım. Cihanın meclisinde derken nın zaten zamir nesiyle yazılmış. Nazal neyle yazılmış. İlgi tamlayan hali eki. İkinci tekil kişi eki demiş. Evet, bilirsen derken geniş zaman ikinci tekil kişi ekiyle çekimlenmiş. Yönelme hali eki demiş. Elke derken G G yönelme hali eki. Verilen ifadede sıfat fiil eki bulunmamış, bulunmamaktadır. Bu yüzden de doğru cevabım B olacak. Ne diyor? on beşinci yirminci yüzyıllar arasında Doğu Türkçesinde varlık gösteren Çağatay Türkçesinin yerini bin dokuz yüz yirmi birde alan Çağdaş Türk Lehçesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çağatay Türkçesinin devamı olarak nitelendirebileceğimiz Çağdaş Türk Lehçesi arkadaşlar Özbek Türkçesidir. Bu yüzden de E seçeneğine gideceğim. Yukarıda verilen eserlerden hangisi Alişir Nevai'nin divanları arasında yer almaz demiş. Özellikle Alişir Nevai'nin mesnevilerini ve divanlarını mutlaka ezbere bilelim arkadaşlar. Alişir Nevai'nin divanları özellikle hayatının her dönemini, çocukluk, ilk gençlik, yaşlılık, orta yaş gibi dönemleri ifade eden e, isimler almıştı. Bedai-ül Vasat, Nevadir-ü Şebab, Fevai-ül Kiber, Garabüs Sıgar ve Farsça Divan Alişir Nevai'nin divanlarındayken Lisan-ı Tayr'a baktığımızda dil ve edebiyatla ilgili eserler arasında yer alır. Bu yüzden doğru cevabım A seçeneği olacak. Peki Alişir Nevai'nin mesnevileri arasında ne vardı hatırlarsanız? Leyla ve Mecnun, Hüsrev-i Şirin, Sebd-i İskenderi, e, Seba-i Seyyare. Bunlar yine Alişir Nevai'nin mesnevileri arasında bulunan eserlerdi. Bunları da mutlaka sınavdan önce ezberleyelim. Bu soruda da doğru cevabım A olacak.
Ne diyor? Mecalisün Nefais ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Biliyorsunuz Mecalisün Nefais Alişir Nevai tarafından kaleme alınan şairler tezkiresiydi. Bakalım bin dört yüz doksan bir bin dört yüz doksan ikide yani on beşinci yüzyılda kaleme alınmıştır. Anadolu'da yazılan ilk şuara tezkiresidir. Anadolu'da demeyelim fakat Türk Edebiyatı'nda yazılan ilk şuara tezkiresidir. Anadolu'da yazılan ilk şairler tezkiresi ise Sehi Bey'in Heşt Behişt adlı tezkiresidir. Doğru cevabım B olacak fakat diğer şıklara da bakalım. sekiz kısma ayrılan eserde her kısma meclis adı verilmiştir. Eserde caminin Baharistan'ı ve Devlet Şah'ın tezkiresi örnek alınmıştır. Burada bir duralım. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin on altı ya da iki bin on beş yılında özellikle Herat tezkireleri sınavda sorulmuştu. Bunlar Devlet Şah tezkiresi, caminin Baharistan'ı ve Mecalisün Nefais'i bilmekte fayda var arkadaşlar. sekizinci meclis tamamen Hüseyin Baykara'ya ayrılmıştır. Doğru. Çünkü Hüseyin Baykara dönemin önemli hükümdarlarından, devlet adamlarından birisidir. Aynı zamanda Alişir Nevai ile çocukluk arkadaşıdır. Döneminde pek çok şair ve yazarı koruma altına almıştır. Bu yüzden de bu yakınlıktan ötürü bu şairler tezkeresinin sekizinci bölümü tamamen Hüseyin Baykara'ya ayrılmıştır. Bu soruda doğru cevabım B seçeneği olacak. Yukarıda verilen beyitte aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Bakalım. Ey nevayı bar anamundak ukubetler ki var, hecrin derdi velikin vaslının dermanı yok. Şimdi ben buradan hareketle metne baktığımda soruya dönmeden önce zamir nesinin kullanılmamasından, din ayrılma aleyhinin kullanılmasından, yine B'nin V'ye dönmemesinden, e ben ve Nevai'nin kullanılmasından tabii ki de Çağatay Türkçesine ait olduğunu görüyorum. Ek fiile baktığımızda dermanı yoku görebiliyoruz gördüğünüz gibi. Kişi zamiri ana derken ona var anlamında kullanılmış. Hecrin derdi velikin vaslının dermanı yok demiş. Mundak ukubetler derken bunun gibi ukubetler anlamında niteleme, niteleme sıfatı kullanılmış. Tamlayanı düşmüş isim tamlaması demiş. Bakalım. Ey nevayı bar ana mundak ukubetler ki var. Hecrin derdi velikin vaslının dermanı yok. Onun vaslından anlamında kullanıldığı için ya da e, velikin anlamında kullanıldığı için burada da tamlayana düşmüş isim tamlaması var. Mesela nasıl kullanırız bunu Türkiye Türkçesinde de? Kalemim kayboldu deriz. Ama orada gizli bir benim kalemim vardır. Tamlayana düşmüştür. Burada da o şekilde bir kullanım var. Fakat verilen ifadede durum zarfı karşımıza çıkmaz. Bu yüzden doğru cevabım C olacak.
Bakalım. Yukarıda özellikleri verilen Çağatay şairi kimdir demiş. Orta Asya'nın en önemli devlet adamı ve tarihçilerindendir. Şecere-i Terakime ve Şecere-i Türk adlı eserleri oldukça önemlidir. Klasik sonrası dönemde yer alan yazar on sekizinci yüzyıl Çağatay Türkçesinin zengin nesir diliyle en önemli temsilcisi olmuştur. Zaten ben özellikle Türk kültür tarihinde önemli bir yere sahip olan ve Türk tarihini ortaya koyması açısından önemli iki eser olan Şecere-i Terakime ve Şecere-i Türk'ten direkt Ebulgazi Bahadır Han'a gideceğim. Bu yüzden doğru cevabım A seçeneği olacak. Şecere-i Türk'ü tam metin olarak Türkiye Türkçesine aktaran araştırmacıyı sormuş bize. Özellikle halk edebiyatı alanında çalışmalar yapan ve halk kültürünün e, aktarılmasında oldukça önemli görevler üstlenen Doktor Rıza Nur, e, Ebulgazi Bahadır Han'ın Şecere-i Türk'ünü tam metin olarak Türkiye Türkçesine aktaran isimdir arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabım E seçeneği. Ne diyor? Çağatay Türkçesinin önemli sözlüklerinden olan Senglah Lugatını gençliğinde Alişir Nevai'nin eserlerini okurken karşılaştığı güçlükleri çözmek için kaleme aldığını belirten Çağatay dilcisini sormuş bize. Özellikle bu Senglah Lugatında Alişir Nevai'nin eserlerini okunurken güçlük çekilmesi ve bu yüzden kaleme aldığının eserin ön sözünde bahsedilmesi bizim için oldukça önemli. Bu eserde zaten Mirza, e, Mirza Mehdihan Esterabadi tarafından kaleme alınmış önemli bir lügattır. Bu yüzden doğru cevabım E seçeneği olacak. Ne diyor? Allı'da da can tarta durmen cümlesinin fiili aşağıdaki zamanlardan ya da kiplerden hangisiyle çekimlenmiştir diyor. Şimdi burada benim dikkatimi çeken cümlenin yüklemi tarta durmen. Tartmak fiil kökü adur. Daha önce ilk defa Harezm Türkçesinde gördüğümüz şimdiki zaman eki, men ise birinci tekil kişi ekiydi. Hatırlarsanız bir fiilde ıptur ya da ıpturur varsa belirsiz geçmiş zaman, atur ya da aturur varsa şimdiki zaman demiştik. Bu yüzden burada adur kullanıldığı için A seçeneğine gideceğim arkadaşlar. Bu kullanıma dikkat edelim. Batı Türkçesinde bu tür kullanımları çok fazla görmeyeceğiz. Ne diyor? Yukarıda verilen beyitte aşağıdakilerden hangisi yer almaz demiş. Ha ki paye kim ana zülfü teger köp isserem, ya meni toprak ya rızkı peraşan tartadur demiş. Burada gördüğünüz gibi ya ya bağlaçlarının kullanılmasından bir bağlama grubuyla karşılaşıyorum. Köp hep gördüğünüz gibi durum zarfı kullanılmış. Ana derken kişi zamiri kullanılmış. Tartadur demiş. Şimdiki zamanda çekimlenmiş. İstelem demiş. Basittir. Fakat burada arkadaşlar zarf fiil kullanılmamıştır. Bu yüzden de doğru cevabım B seçeneği olacak.
Kayda bir dana durur, ol cevri nadan tartadur cümlesinde altı çizili kelime için hangisi söylenebilir demiş. Burada kayda bir dana durur derken büyüktür, uludur anlamında kullanılmış. Dururun artık bildirme eki olduğunu biliyoruz. Bu yüzden de doğru cevabım B seçeneği olacak. Dediğimiz gibi bu durur daha sonra daha öncesinde turur şeklinde karşımıza çıkacak. Durur hece tekleşmesine uğrayarak dur olacak. Osmanlı Türkçesinden itibaren de küçük ünlü uyumuna uyma eğiliminden dolayı dırdır şekliyle de karşılaşacağız arkadaşlar. Sorunun doğru cevabı D seçeneği. Ne diyor? Yukarıdaki numaralandırılmış kelimelerden hangisi yapı bakımından türdeş değildir? Yani basit türemiş bileşik olmalarına bakacağız. Kalgaç ahım derken gaç geç ekinin burada yapım eki olduğunu ve sıfat fiil, zarf fiil türettiğini biliyoruz. Sarsarıga derken sars, e, sarsmak fiil kökü, daha doğrusu sarı fiil kökü, sar fiilden, isimden isim yapım eki, I üçüncü tekil eki, G G eki, G G de yönelme hali eki. Yani bu da türemiş, bu da türemiştir arkadaşlar. Viranım benim derken aslında tamlayanla tamlananın yer değiştirdiğini görüyoruz. Menin viranım olacak. Men birinci tekil kişi zamiri, sondaki in ilgi tamlayan hali eki. Yani bu basit bir kelimedir. Bu yüzden doğru cevabım yalnız üçün olduğu C seçeneği olacak. Ne diyor? Bize bir beyit vermiş. Yukarıda verilen beyitle ilgili hangisi söylenemez demiş. Bakalım. Işkın sahrası ara her sarı kanlık laledir. Anda bagrım dagıdın akmış meger kanım benim demiş. Hal eki almış üç kelime vardır. Bakalım. Işkın derken dın ayrılma hali eki. Anda derken da bulunma hali eki. Dagıdın derken dın ayrılma hali eki. Bunun dışında hal eki görmüyorum. A seçeneği doğru arkadaşlar. Bir kelimede zamir neyesi kullanılmamıştır demiş. Bakalım. Hışktır sahrası ara her sarı kanlık laledir. Anda bagrım dagıdın derken dagındın değil dagıdın olarak kullanılmış. Zamir neyesine yer verilmemiş. Yani Doğu Türkçesi özelliği, Çağatay Türkçesi özelliği. Bu da doğru. Bildirme eki küçük ünlü uyumuna uymaz. Lale demiş. Evet, gördüğünüz gibi küçük ünlü uyumuna uyması için dir ekinin kullanılması lazım. Fakat yuvarlak ünlü olduğu için küçük ünlü uyumuna uymaz. Bu yüzden bunun doğru cevabı da C olacak. Doğru olacak. Tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş isim tamlaması kullanılmıştır. Aynen bir önceki kelimede de soruda da söylediğimiz kanın benim derken benim kanımdır aslında. Belirtili isim tamlamasında tamlayanla tamlanan yer değiştirmiştir. Bu da doğru. Üç kelime türemiş yapılıdır demiş. Bakalım türemiş kelimeleri. Işktır sahrası ara her sarı kanlık bu ilk kelime. Laledir. Anda bagrım dagıdın akmış meger kanım benim. Gördüğünüz gibi sadece kanlık kelimesi türemiştir. Diğer kelimeler basittir. Bu yüzden de doğru cevabım E seçeneği olacak.
Yukarıda numaralandırılmış kelimelerden hangisi fiilimsidir demiş. Etkili gönlüm perişan ben ki kaldım bilmeyin. Ee, kay taraf bargaynı mecnunu perişanım benim demiş. Etkili gönlüm derken galı geli gördüğünüz gibi zarf fiil eki. Bir olmayanları ben direkt elerim. Bilmeyin derken mayın meyin olumsuz zarf fiil ekidir. Bu da olacak. Bargaynı derken gayge gelecek zaman eki fakat özellikle sonrasında isme gelen mani belirtme hali eki kullanıldığı için anası mezar dikecekmişteki ecek ekiyle aynı işlevde. Yani bu da sıfat fiil eki. Öyleyse numaralandırılmış kelimelerden hangisinin hepsinin fiilimsi olduğunu, bir ve ikinin zarf fiil, üçün ise sıfat fiil olduğunu bildiğim için doğru cevabım E seçeneği. Parçada altı çizili kelime aşağıdaki eklerden hangisini almıştır demiş. Parçaya soruyu geçelim arkadaşlar. Ne diyor? Yukarıda verilen beyitle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bakalım. Yüzü cismimdir sarık belgi kurugan şahüze, şahu belgi kim kurup sargarsa kim körmüş deva. Kelimenin ortasındaki ve sonundaki G'ler korunmuştur. Evet, nerede görüyorum? Sarık, kurugan, sargarsa, doğru. Fiilimsilere yer verilmiştir. Kurugan fiilimsidir, kurup fiilimsidir, kurugan sıfat fiil, kurup da zarf fiildir. Fiilimsilere yer verilmiştir. Körmüş dava yine aynı şekilde sıfat fiildir. Yine e, fiilimsiye yer verilmiş. Belirsiz geçmiş zaman ekinin ünlüsü düz zardır. Bakalım. Belirsiz geçmiş zaman ekinin ünlüsünün düz zar olduğunu söyleyebiliyor muyuz? Burada böyle bir ek kullanılmamış. Pardon, kullanılmış körmüş derken gördüğünüz gibi körmüş değil, körmüş olarak kullanılmış. Ünlüsü düz zar, yani küçük ünlü uyumunu bozan eklerden birisi. Bu da doğru. Tüm yüklemler fiil soyludur. Bakalım. Yüzü cismimdir derken burada bakın isim soylu bir yüklem var, yani ek eylem var. Bunun dışında alta baktığımızda körmüş dediğimizde yine fiil soylu olduğunu görüyoruz. Yani isim soylu yüklemler de var. Doğru cevabım D olacak ama E'ye de bakalım. Yüzü cismimdir derken, şahu belgi derken orada kullanılan ü ve u'lar V anlamında bağlama grubunu oluşturmuştur. Bu yüzden bağlama grupları da vardır. Fakat isim soylu yüklemler kullanıldığı için tüm yüklemlerin fiil soylu olduğunu söyleyemeyiz. Bu yüzden doğru cevabım D seçeneği olacak. Dert toprakka niyan kıldı nevai cismini, tapıgan bir şuşa altın deft kılgan dek geda. Yukarıda verilen beyitte aşağıdakilerden hangisi yer almaz demiş. Bakalım. Birleşik fiil demiş.
Defn kılgan dediğimizde defn kılmak, kılmak yardımcı eylemiyle kurulmuş bir birleşik eylem vardır. Sıfat fiil demiş bakalım. Tapıgan derken gangen sıfat fiil eki, sıfat fiil de vardır. Tapıgan bir şuşe e, yine aynı şekilde sıfat tamlaması oluşturmuştur. Zarf fiil ve edata bakıyoruz arkadaşlar. Dek burada tek gibi edatı olarak kullanılmış. Edat da var. Fakat verilen de beyitte karşımıza zarf fiil çıkmaz. Bu yüzden doğru cevabım E olacak. Bir sonraki dersimizde yeni sorularla görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar.